Modum düşünce, canım sıkılınca kendimi bulurum, bulurum, bulurum Watsons.
Sizlere büyük bir sürprizimiz var. 20. yılımıza özel 5 dakika süreyle tüm indirimlere ek %70 indirimimiz sizleri bekliyor. Alışveriş sepet limitiniz indirimlerle beraber tam 5000 TL. 5 dakikanız başladı.
Kendimi, kendimi, kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta. Kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi, kendimi, kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta. Kendimi bulurum Watsons'ta. Güzel hissetmek istediğim anda kendimi bulurum, bulurum, bulurum Watsons'ta.
Değerli müşterilerimiz, son 10 saniye.
Kaybederim, kaybederim, kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta. Kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi, kendimi, kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta. Kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi, kendimi, kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta. Kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi, kendimi, kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta. Kendimi bulurum Watsons'ta. Güzel hissetmek istediğim anda kendimi bulurum, bulurum, bulurum
Vallahi elime ne geçerse aldım. <laughs>
Yaklaşık 5000 liralık ürünü 1000 TL'ye aldım.
Ya çok fazla şey aldım. Şoka girdik biz de arkadaşlarımızla. Ay, iyi ki denk geldim. Yani biraz heyecanlı geçti açıkçası benim için. Teşekkürler. Rahatsız.
Kendimi bulurum Watsons'ta, Watsons'ta.